Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun buldum. Bunu oynayacağız. Ben de bilmiyorum. Bu oyunu kuzenim öğretti. Ama ben biliyordum ama kuzenim öğretti. Neyse hadi başlayalım. Önce şunu oynayacağız. Arkadaşlar ördek gibi biri beni takip ediyor. Arkadaşlar bunlar sallanıyor. Ben girdiğimde ilk sallanmıyordu. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben de sesten rahatsız oluyorum. Kardeşim ses yapıyor biraz. Hep zaten bütün videolarda ses yapıyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim kardeşim normalde hiç ses yapmıyor. Videoya başladım mı hemen PUBG oynuyor, ses yapıyor. Ay yanlış. Arkadaşlar ya bunda şey yok, level. Neyse. Arkadaşlar bu arada bunun sorusu da gelebilir yani. Sessiz part 2 yani part 1 part 2 falan gelebilir. Evet girdik. Şimdi muza giriyoruz arkadaşlar. Ay canım azaldı. Arkadaşlar bu videonun şeyini adını sonunda söyleyeceğim. Yani sonlara geldiğimizde. Ay cupcake'lerin üzerinden geçiyoruz. Hangisini seçsem? Muz. Bir dakika. Tamam. Bitirdim.
Ya arkadaşlar. Yanlışı seçmişim. Neyse. Muzu da geçtik. Şimdi vanilla, bir de Halk Latte diye bir şey varmış. Ama aba. Canım azaldı. Ay sarı oldu canım resmen. Bir dakika. Arkadaşlar bu çok zor. Tam ortadaki değil. Onu eledik. Of. Çok gıcık kapıyorum böyle şeylerden. Neyse. Buymuş. Hep aynı yere düşüyorum. Ya! Geçtim. Nasıl geçeceğim? Heh, tamam. Geçtim. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda Roblox adımı da söyleyeceğim. Yani istek atmak isteyenler varsa. Yani istek atabilirsiniz. Ben kabul ediyorum zaten bütün istekleri. Tabii öyle her önüme geldiğimi değil yani sizin isteklerinizi. Bir türlü geçemiyorum. Hı, tamam. Ay. Evet, gidiyoruz şöyle. Buna da Böyle. Ya bu kadar da şans olmaz. Yani şanssız olunmaz. Ya ben her cümleyi karıştırıyorum arkadaş. Arkadaşlar düştüm. Ya. Tam da kuzenimin dediği gibiymiş. Bu da zor. Arkadaşlar bu arada ben Gaziantep'e gitmiştim. Orada video çekecektim ama çekmedim. Sadece bir tane çektim. Ya. Aha! Ağlayacağım. Yeter, yönü kilitlemeyeceğim. Ya da kilitleyeceğim. Ay. Ay yanlış gittim. İnşallah düşmem. Bir dakika. Oh sonunda.
Pamuk şekere geçiyoruz. Geçtik. Aa arkadaşlar çok tatlı pembe. Aa bu aynı Brookhaven'daki pamuk şeker. Tabii o mor. Arkadaşlar en sevdiğim yer burası. Arkadaşlar bunu söylemiş miyim hatırlamıyorum ama ben bunun horse videosunu da çekeceğim. Yani sessiz olarak. Böyle gitsem mi? Evet gittim. Nerede kalmıştık? Orada. Nutella'ya gidiyoruz. Burası fazla koyu. Neyse. Arkadaşlar hiçbir şeyde de insan yok. Bu ne? Neyse. Aa, burada varmış. Bakayım kaç kişi var serverda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 8 kişi var. Neyse. Abo düştüm. Evet gidiyoruz. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar tam şey yapmıştım ya. Neyse. Gıcık kapıyorum böyle. O sırada oyun ne yapayım? <laughs> Sonunda geçtim. Geçiyoruz. Ay. Bu biraz zor. Yo değilmiş. Ben de her şeye zor diyorum, sonra zor değilmiş diyorum ama zor. Gerçekten de zor arkadaşlar. Sonunda geçtim.
Benim anlamadığım bir şey var. Niye levelsiz bu? Neyse. Arkadaşlar ya niye hiç videolarıma yorum yapmıyorsunuz? Yani videolarıma shortlarıma yorum yapıyorsunuz tamam da niye videolarıma yapmıyorsunuz? Neyse. Aa, bundan sonra buna gideceğiz. Ben şu ağaçta çok şeyim. Yani çok merak ediyorum. Ay. Bu oyun şimdiden zor geldi bana. Neyse. Bu ne ya? Ya arkadaşlar. İşte ben böyleyim. Hep düşüyorum. Ay oynamaktan elim ağrıdı. Şaka mı? Düşüyordum. Buralar var. Ne yapacağım şimdi? Heh. Tamam. Buraya geldik. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Oraya mı? Ne yapacağız arkadaşlar burada? Herhalde oraya gideceğiz. Deneyelim. Yo. Arkadaşlar. Ben ne yaptım? Ha tamam. Üf, çok zor. Ya çok zor. Ben nereye geldim? Yaptım. Aa, şu ağaçlı yere gideceğiz arkadaşlar. Biraz duracağım. Elimi dinlendireceğim. Çok ağrıdı elim. Neyse hadi gidiyoruz.
Burada bir şey yokmuş. Ben de merak ettim. Neyse. Arkadaşlar orada Minecraft blokları var. Roblox'ta Minecraft blokları var. Tam arkadaşlar bu turdan sonra bitireceğim. Çok yoruldu çünkü elim. Gerçekten. Ay. Düşüyordum. Ya. Uf ya, çok sıkıldım. Hep düşüyorum. Bir kez de düşmeyi vereyim yani. Bu ne? Çok zor. Ya alın. Bu oluyor. Bendeki şans sadece bu kadar. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Çok zor. Ya uf ya. Arkadaşlar ya, videoyu burada bitireceğim. 17 dakika oldu.
Ya uf ya. Ölüyorum. Arkadaşlar yeter, bu ne ya? Bismillah, yeter. Ters ters yapsam mı? Arkadaşlar bay bay, videoyu kapatıyorum. Çünkü yapamıyorum. Hemen şöyle söyleyeyim. Videoyu şöyle bitireyim. Şöyle bitirelim. Bay bay. Ördek oldum, nasıl yakıştı mı? Bence çok tatlı oldu. Neyse, bay bay.